Herkese merhabalar. Bugün sizlerle bir referans monitör inceleyeceğiz. Godox'un yeni ürünü GM55 5.5 inç monitörü. Fotoğraf ve video işleri için tepe flaşları, büyük flaşlar, stüdyo flaşları, sabit ışıklar, led ışıklar, renkli ışıklar gibi pek çok farklı kategoride, seçenekte ışık üreten bir marka Godox. Ancak anladığımız kadarıyla marka işleri büyütmek istiyor ve monitörlerle beraber aslında mikrofonlar da üretmeye başladılar. Dolayısıyla video prodüksiyon işleri için son kullanıcı odaklı ürünler üretmeye devam ediyorlar ve ürünler genel itibariyle piyasadaki rakiplerine göre gayet ekonomik ama bu ekonomikliği sağlarken de kaliteden taviz vermiyorlar. Bugüne kadar ben pek çok Godox ışığı sizler için test ettim. Şu anda yine beni aydınlatan ışıklar da Godox ışıklar. Dolayısıyla kalitesiyle alakalı, renk doğruluğuyla alakalı hiçbir şüphem yok ve çok memnunum. O yönüyle de bu ürünleri ciddi anlamda aslında denemek istedim. Godox monitörü de gerçekten yakından görmek istedim. Çünkü biz belgesel çekimlerinde harici monitör kullanıyoruz ve bu monitörün özellikle küçük olması, hafif olması benim dikkatimi çekti. Her ne kadar 5.5 inç gibi küçük görünse de açıkçası referans olduğu için ve son görüntüyü monitörde görebildiğiniz için çok değerli ürünler. Şimdi detaylara hep birlikte bakalım. Godox GM55 bu şekilde gayet küçük bir kutuyla geliyor. Ben tabii ki kutuyu açtım ve Godox burada şu an gördüğünüz gibi gayet ince bir yapıda duruyor. Ve gördüğünüz gibi cep telefonu boyutlarında bir yapısı var. Avucunuzun içinde neredeyse ürün kayboluyor. Çok küçük yapıda. Bir miktar kalın ama bu kalınlığa rağmen açıkçası çok çok hafif. Bu ürün sadece 318 gram. Haliyle de kameranızın üzerine taktığınız zaman ciddi bir ağırlık hissetmiyorsunuz. Tripodu zorlamıyor, makinenizi zorlamıyor. Bu yönden çok çok güzel. Şu şekilde bir kapak koruyucu olarak geliyor. Burada Godox logosunu görüyoruz. Ve bu kapağı açtığımız zaman şu şekilde güneşlikler ortaya çıkıyor. Hem bu güneşlik olarak kullanılıyor. Böylece monitörü her zaman için parlak bir şekilde görebiliyorsunuz. Hem de bu şekilde katladığınız zaman ürünü taşırken monitörü çizmiyorsunuz. Cama herhangi bir zarar gelmemiş oluyor. Bu yönüyle çok çok avantajlı olmuş. Gövdenin diğer kısımlarında neler var onlara bakalım. Arka kısımda bir pil girişini görüyoruz. Bu pil yuvası Sony pilleri destekliyor. Yani bu NP770, NP970, 550 gibi pilleri destekliyor. Şimdi göstereyim mesela. Bu Sony'nin NP770 modeli.
Burada da daha büyük olan yine Sony'nin NP-F970 modeli. Yani ikisi arasındaki boyut farkını şu şekilde görebilirsiniz. Ciddi anlamda bu piller ağırlık yapıyor. O yüzden belki şu şekildeki bir 770 modeli monitörün ağırlığına daha yakışan bir model olur. Böylece çok fazla ağırlık oluşturmaz. Açıkçası böyle hafif ve güzel bir ürün içerisinde dahili bir batarya olsaymış birazcık daha ağır olurdu belki ama şu şekilde piller taşımak zorunda kalmazdık. Ama belki şunu da düşünmüş olabilirler. Yani sahada çalışırken pili bittiği zaman bunu şarj etmeyle uğraşmamak adına belki farklı farklı pillerle yanınızda 2-3 tane pil taşıdığınız zaman çok uzun süre çekimler yapabilirsiniz gibi düşünülmüş de olabilir. Neticede böyle çok büyük olmayan bir pille rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Pili yerleştirmek de çok kolay. Şu şekilde oturtuyorsunuz ve gayet sağlam bir şekilde pil burada duruyor. Üst kısımda oldukça fazla düğme var. Bu gerçekten güzel ve bu düğmelere farklı fonksiyonlar atayabiliyorsunuz. Bu 6 tane kısa yol tuşu sayesinde en ihtiyaç duyduğunuz özellikleri buraya atayarak hızlı bir şekilde ayarlarınızı kontrol edebiliyorsunuz. 1/4 inçlik vida girişi var. Menü kısmı var. Menü içerisinde ileri geri hareket edebilmeniz için dişli bir yapıda yapılmış. Geri tuşu var. Hemen yan kısma geldiğimiz zaman burada açma kapama düğmesi var. Yine burada da bir bağlantı var. Alt kısma geldiğimiz zaman DC in ve DC out girişlerini görüyoruz. Yani bu pil haricinde de uygun bir adaptörle elektriğe bağlayıp kullanabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde de güç çıkışı sağlayabiliyorsunuz. Burada da yine bir tripod bağlantısını görüyoruz. Burada bir SD kart giriş yuvası var. Bu cihaz kayıt yapmıyor. Ama buradaki SD kart girişinin asıl amacı özellikle bir takım LUT'ları, yani log kayıt yaparsanız log videolarda renk atamak için bu LUT'ları yükleyebiliyorsunuz. Bu sayede de log kaydı değil de son halini, renkli halini izleyebiliyorsunuz. Bunları birazdan anlatacağım. Ve burada da kamera kontrol bölümü var. Godox GM55 ile uyumlu adaptörü satın alırsanız kameranızı buradan kontrol edebiliyorsunuz. Çünkü Godox GM55 dokunmatik bir ekrana sahip. Böylece bu dokunmatik ekran üzerinden kaydı başlatıp durdurabiliyorsunuz ve kameranızın bazı temel ayarlarını yapabiliyorsunuz. O yüzden burada böyle bir giriş yapılmış. Çok farklı kameralarda farklı girişler olduğundan dolayı bu kablo kutu içerisinde gelmiyor ama harici olarak alabiliyorsunuz. Ve bunun fiyatı da 160 TL gibi gayet uygun bir fiyat. Kabloların fiyatları. Böyle bir şeye ihtiyaç duyarsanız da yine bunu Godox'tan temin edebilirsiniz. Bu diğer yan kısımda da HDMI giriş ve çıkış portuyla ses çıkışı var. HDMI giriş ve çıkışları 4K videoyu destekliyor. Yani hem çıkış olarak 4K'yı destekliyor hem giriş olarak 4K'yı destekliyor. Dolayısıyla günümüz teknolojisinde 4K videoları sorunsuz bir şekilde buradan izleyebiliyor. Aynı zamanda da Çıkış kısmından ister kablosuz bir vericiyle çok uzak bir monitöre aktarın, isterseniz de daha büyük bir monitörde görmek istediğinizde bir kabloyla aktarın. HDMI çıkışta yine 4K çıktıyı veriyor. Bu oldukça güzel bir özellik. Sadece bu küçük monitörden bakmak zorunda kalmıyorsunuz. Çok daha büyük monitörlerden de izleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda ses kaydını dinlemek isterseniz de bu kulaklık çıkışından sesi de dinleyebiliyorsunuz. Yani çıkış ve giriş olarak bağlantılar oldukça eksiksiz görünüyor. Gayet yeterli bağlantıları var. Kutu şu şekilde yana açılan bir yapıda ve kutunun içerisinde Godox çıkıyor. Pil kutunun içerisinden çıkmıyor. Pili ayrı satın almanız gerekiyor. Bir adet HDMI mini, bir adet de HDMI mikro kablo çıkıyor. Bir de şu şekilde tripodlara bağlamak için ya da kameraya bağlamak için bir bağlantı aparatı çıkıyor. Kutunun içerisinden bir de temizleme beziyle alyan anahtarı çıkıyor. Bu alyan anahtarıyla da buradaki tripod bağlantısının sertliğini ayarlayabiliyorsunuz. Daha yumuşak, daha sert bir şekilde ayarlamayı yapabiliyorsunuz. Onun haricinde kutunun içerisinden bir şey çıkmıyor. Şimdi monitörü ben bir kameraya bağlayayım ve özelliklerine daha yakından bakalım. Bağlantıları yaptıktan sonra buradaki açma düğmesine uzun süreli basıyoruz ve Godox monitörümüz açılıyor. Evet, gördüğünüz gibi şu an görüntü geldi. Ve şu anda mesela yanda ışık olmasına rağmen bu gölgelikler sayesinde monitördeki görüntüyü yine parlamadan görebiliyorsunuz. Bu güneşli havalarda güneşlikler gerçekten çok çok kullanışlı. Şimdi monitörün nasıl göründüğü ve özelliklerinin neler olduğunu daha yakından görebilmek için farklı bir açıdan çekime devam ediyorum. Evet, şimdi monitörde görüntüyü görüyoruz. Tabi manuel netleme olduğu için buradan bakın Focus Peaking desteği var. İlk önce gözümüze çarpan. Ve bu Focus Peaking desteği sayesinde istediğiniz renk tonunda netlediğiniz alanları görebiliyorsunuz. Bunları şimdi anlatacağım. Şuradaki dişliğe bastıktan sonra menü kısmına geliyoruz. Zaten bakın ilk başta Focus Assist kısmı geliyor. Tekrar basınca Focus Assist kısmında, yani bu fokus yardımcısı, netleme yardımcısı kısmına geliyoruz. Dokunmatik ekran olduğu için isterseniz buradan dokunabilirsiniz. Bakın kırmızı renk, yeşil renk, mavi renk gibi netlediğiniz noktanın hangi renkte olacağını belirliyorsunuz. Genel itibariyle en çok kullanılan kırmızıdır. Buradan da yine aynı şekilde geçişleri yapabiliyorsunuz. Şurada hemen çarkın yanında geri tuşu var. Buradan da geri çıkabiliyorsunuz. Yine mesela burada zebra seçenekleri var. Zebra seçeneğine girdiğimiz zaman patlayan, yani fazla pozlanmış alanları bize söylüyor ve bunun burada hassasiyet ayarlarını işte 70, %70, %85, %95 gibi belirleyebiliyorsunuz. Şu an görüntüde görüyorsunuz patlayan herhangi bir yer yok. Ama şuradan eğer ben ISO değerini arttırırsam, hemen şöyle ISO değerini arttırayım.
Ve bakın şu an bazı yerler patladı. Tekrar menüye girdiğimde zebra seçeneğine geldiğimde ve aktif hale getirirsem bakın şu an videoda patlayan yerleri zebra şeklinde, yani çizgi çizgi tarıyor. Ve ben buradan ISO değerini rahat bir şekilde kontrol edebiliyorum. Şu an hala patlayan alanlar var. Bakın pencereden gelen ışık patlıyor ve şu şekilde ISO'yu ayarladığım zaman artık daha dengeli bir pozlamayı kontrol edebiliyorum. Zebra ayarları bu işe yarıyor. Yine menü kısmına geldiğimiz zaman monokrom seçeneği var. Bu monokrom renklerde yani tek renk oluyor. Yine bunu tabii açıp kapatma seçeneği her bir kısımda konmuş. Açtığım zaman yeşil renk, kırmızı renk, mavi renk gibi görüntüyü nasıl görmek istiyorsam o şekliyle burada düzenlemeler yapabiliyorum veya siyah beyaz. Yani örneğin sonrasında videoyu siyah beyaza çevirmek istiyorsunuzdur. Bu sayede siyah beyaz nasıl görüneceğini buradan görebiliyorsunuz. Ya da bir klip çekimi yapıyorsunuzdur. Tamamen kırmızı tonların olduğu bir şey yapacaksınızdır, bir efekt. Onu burada hazır olarak görebiliyorsunuz. Evet, yine burada pixel to pixel demiş. Bu nasıl bir şey bakalım. Evet. Burada şu an mesela kamera 4K görüntüde olduğu için tam 4K çözünürlüğün detayını da size gösteriyor. Ama bu şekilde yaparsanız yine onu 16'ya 9 oranında ekrana oturtuyor. Bu arada GM55 monitör 1920'ye 1080 piksel çözünürlük sunuyor. Yani her ne kadar 4K bir monitör olsa da size görüntüyü Full HD olarak gösteriyor. Zaten 4K küçücük bir ekrandan 4K izlemenin çok da bir anlamı yok. Neticede bu bir referans monitör. Burada görüntüyü döndürüp açabildiğiniz bir seçenek var. Bunu aktif hale getirdiğimizde bunu ters çevirebiliyoruz gördüğünüz gibi veya yukarı aşağı şeklinde baş aşağı getirebiliyoruz. Bunun avantajı da özellikle mesela bu şekilde kendi kendinizi çekiyorsanız bazen sağınızı ve solunuzu karıştırabiliyorsunuz. Yani şu sağ taraf diyorsunuz ama ekranda o aslında sol taraf gibi görünüyor. Dolayısıyla işte şuraya link bırakırım dediğiniz zaman oranın tam olarak neresi olduğunu anlamak için bunu ayna şeklinde de kullanabilirsiniz. Böylece kendinizi daha doğru bir şekilde hissedebilirsiniz. Sağınızı solunuzu şaşırmamış olursunuz. Yine bunu da kapatıyorum. Burada zoom seçeneği var. Bunu aktif edersek görüntüde 2x, 4x veya kullanıcıya göre, yani buradan işte elinizle Zoom yapabildiğiniz ya da zoom'u geri çekebildiğiniz, istediğiniz noktayı, yani örneğin bu GM55 yazısını odaklamak istiyorsunuz. Buranın netliğini kontrol edebileceğiniz böyle bir zoom yapan bölüm var. Böylece daha detaylı, daha ince netlik ve otofokus yapmak isterseniz bunu çözebilirsiniz. Zaten şu an bakın manuel netlik yaptığım için şu şekilde bakıp tam olarak evet şurada çok daha net olduğunu gördüm. Ve bu şekliyle netliği sağlamış olduk. Yine menü kısmına giriyorum ve bu zoom seçeneğini kapatıp çıkalım. Kamera kontrol kısmı dediğim gibi kablo olduğu zaman kamera kontrolü yapabiliyorsunuz. Burada battery trip yazıyor. Sağ üst köşede pil gösteren bir bölüm var. Bunu açıp kapatabiliyorsunuz. Ama açık olmasında fayda var. En azından pil durumunu görürsünüz. İşiniz yarım kalmamış olur. Burada ikinci kısımda ise video oranlarını görüyoruz. Otomatik dediğimiz zaman genel itibariyle bunu 16'ya 9 şeklinde yapıyor. Daha sinema formatı olan 2.35'e 1 yapabilirsiniz. 2'ye 1 yapabilirsiniz gibi pek çok farklı burada formatlar var. Bunu buradan yaparsanız ekranda sizin yaptığınız oranı göreceksiniz ama kamera yine 16'ya 9 oranında çekecek. O yüzden bunu buradan yapmaktan ziyade şurada Safety Marker dedikleri bir bölüm var. Yani güvenlik çizgisi. Şimdi bunu açık hale getirdiğim zaman bakın burada bir dikdörtgen çıkıyor. Bu size güvenli alanı sağlıyor. Bunun buradan ayarlarını yapabiliyorsunuz. Mesela %93 yaptık. %90 güvenli olsun. %88, yani kenarlarda kırpmayı düşündüğünüz alanlar varsa eğer bunu öncesinde görme şansınız var. %95 derseniz çok az bir kısım çizgide belirir. Siz bunun dışarısına çıkmadığınız sürece görüntünüz bilirsiniz ki her zaman tam olarak kadrajın içerisinde. Ama daha fazla kırpma düşünüyorsanız, örneğin 4K video çektiniz ama o videodan bazen zoom yapıp daha küçük boyutlu bir şeyler yapmak istiyorsunuz veya 4K videoyu 1080p olarak paylaşacaksınız. Ara ara zoom yapıp girip çıkmak istiyorsunuz. Bu tarz şeylerde ne kadar kırpacağınızı buradan görebilirsiniz. Burada da bu güvenlik kısmının oranlarını görüyorsunuz. Yani 16'ya 9 olduğu zaman problem yok. Mesela siz bunu 4'e 3 oranında sonrasında bir kesim yapacaksınızdır. Onu size tam olarak nerede olduğunu gösteriyor. Yani mesela 16'ya 3 değil de Daha sinematik mod olan şu 2.31'e 1 mesela. Bunu yaptığınız zaman, yani yukarıdan aşağıdan mesela videolarda, özellikle sinematik videolarda işte kaş dediğimiz siyah bantlar eklenir. Böylece daha ince sinematik bir görüntü oluşur. Burada onu size hazır olarak sağlıyor ve bu sayede siz aslında tam sinematik olarak yukarıdan ve aşağıdan ne kadar kırpacağınızı buradaki oranlarla belirlerseniz tam olarak aslında bu çekimi adapte ediyorsunuz. Kurgu kısmında o istediğiniz kadar kaşları attığınızda burada gördüğünüz sonucu aynen görüyorsunuz. Dolayısıyla da güvenli alan içerisinde kompozisyonu bozmadan, herhangi bir objeyi dışarıda bırakmadan çekimleri yapabiliyorsunuz. Grid line dediği de size kompozisyonu sağlamak için işte dikdörtgenler yardımıyla altın oranı mesela sağlayabilirsiniz. Örneğin 3'e 3 yaparsanız kompozisyonu kurmak istediğiniz zaman bu altın orana konunuzu yerleştirirsiniz ve daha estetik bir video çekebilirsiniz. Bu gridleri ben mesela fotoğraf çekerken çok kullanıyorum. Videoda da aynı şekilde aktif olarak kullanılabilir. LUT kısmına girdiğimiz zaman dediğim gibi bu kamera LUT görüntüleri gösterebiliyor. Siz öncesinde hazırladığınız, kendiniz özellikle bulunduğunuz ortama göre renklendirmeyi yapmayı düşündüğünüz LUT'ları önceden hazırlamışsanız bunun içerisine yüklüyorsunuz ve şu an mesela bu log kayıt, ekranda gördüğünüz kayıt log kayıt. Bunu renklendirdiğiniz zaman son halinin nasıl görüneceğini görebiliyorsunuz. Çünkü bu monitör Rec 709 renk uzayını destekliyor. Yani oldukça doğru bir renk size sunuyor. O yüzden genel itibariyle burada göreceğiniz rengin post prodüksiyonda aşağı yukarı Rec 709'da nasıl görüneceğini de anlamış oluyorsunuz. O yüzden çekiminizi log olarak çekip burada LUT'u yapılmış, yani renklendirilmiş bir şekilde görebiliyorsunuz. Buradaki bu histogramlar sayesinde renkleri sonrasında düzenlemek istediğiniz zaman kontrast değerlerini, renk değerlerini, işte patlayıp patlamadığını yine buradaki grafikler yardımıyla görebiliyorsunuz. Bazen gözünüzle gördüğünüz görüntüde bazı şeyleri fark edemeyebilirsiniz. Özellikle matematiksel olarak çekim yapmak isteyenler burada bunu sağlayabilirler. Çünkü grafikler yalan söylemez. Yani matematik yalan söylemez size. Matematiksel olarak grafiklerle yolunuzda ilerlerseniz işte videolarınızda patlama olmaz, videolarınızda renk kopmaları, yarılmalar olmaz. Her şeyi istenen o standartların içerisinde tutabilirsiniz. Bu biraz o işe yarıyor.
Mesela RGB seçerseniz hemen bakın burada size RGB renk dengesini gösteriyor. Şu an log kayıt yaptığımdan dolayı ve zebra ile de pozlamayı ayarladığımdan dolayı renkler de genel itibariyle birbirleriyle aynı seviyedeler. Hemen hemen RGB renk şu an gayet doğru gösteriyor. Yani burada şu an oldukça iyi bir pozlama yaptığımı ben anlayabiliyorum. Yine mesela hangisini seçebiliriz? Histogramı seçtiğimizi düşünelim. Evet, bize pozlama değerleriyle özellikle bu sağ tarafta ciddi anlamda bir karanlık olduğu için görüntünün sağ kısmında biraz mesela grafikte bunu görebiliyoruz. Yani çok pozlanan ve az pozlanan alanları burada görebiliyoruz. Veya vektör seçeneğiyle. Bunlar özellikle renk yapmayı sevenler için ileride sonrasında post prodüksiyonla ciddi uğraşacaksanız bu grafikler çok değerli. Yani belki şu an izleyen bazılarınız anlamıyordur neyin ne olduğunu ama post prodüksiyon aşamasını eğer yaşadıysanız, biliyorsanız burada bunların ne kadar değerli olduğunu anlıyorsunuz. Burada da sesle alakalı bir kısım var ve evet, sol alt kısımda gördüğünüz gibi ses giriş çıkışını size gösteriyor. Ses yüksekliğini. Şu an kamerada da yine aynı şekilde bakın ses grafiğini görebiliyoruz. Bunu buradan açıp kapatabiliyoruz. Burada da tüm waveformlar dediğiniz zaman tüm grafikleri tek bir ekranda size gösteriyor. Dolayısıyla tüm seçenekleri tek bir ekranda görme şansınız var. Biraz tabii ki görüntünüzü küçültüyor ama siz böylece bütün ayarları tek bir seferde görebiliyorsunuz. Burada işte parlaklığı, kontrastı, rengi, hue'yi, keskinliği ayarlayabildiğiniz, renk doğru mesela renk sıcaklığını ayarlayabildiğiniz bölümler var. İşte burada da kırmızı RGB yani red, green, blue, kırmızı, yeşil ve mavi renkleri ayarlayabildiğiniz bir ızgara var. Yani monitör üzerinde çok ince ayarlamalar yapabiliyorsunuz. Burada F1, F2, F3 tuşları, yani şuradaki tuşlara hangi özellikleri atacağınızı buradan seçiyorsunuz. Ve işte burada ona göre özel hızlı ayarlar var. Kendinize göre bunu belirleyebiliyorsunuz ve buradan eğer sürekli bu şekilde menüye girmeden hemen buradan hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Burada da kullanıcı ayarları var. Dil seçeneklerinde maalesef sadece İngilizce ve Çince var. Başka herhangi bir dil yok. İşte burada ses ayarlarını yapıyorsunuz.
Işık ayarlarını yapıyorsunuz. Mesela %100 kullanmayı ben genelde severim. Yine işte burada mesela 3 tane user, yani kullanıcı var. Burada kullanıcılar kendilerine göre ayar yapabiliyorlar. Dolayısıyla bu monitör sadece bir kişi değil de eğer bir ekip halinde kullanıyorsanız herkes kendisine uygun bir modu atayıp o modda kendi ayarlarını kullanabiliyor. Burada yine reset var. Tüm ayarları resetleyebiliyorsunuz. Ve bir güncelleme geldiyse de bu upgrade kısmından güncellemelerinizi yapıyorsunuz. Evet, genel itibariyle monitörün içerisinde gördüğümüz özellikler bu şekilde. Yani aslında bu küçücük monitörün içerisine bir sürü özellik koymuşlar ve hepsi de gerçekten kullanışlı. Açıkçası Godox burada böyle giriş seviyesinde bir monitör yapmış ama bu giriş seviyesindeki monitörü de özellikler noktasında kısıtlamamış. Yani aslında çok rekabetçi girdiğini söyleyebilirim. Mesela Lilliput monitör kullanıyoruz biz. Daha önce göstermiştim. Yine şu an ekrana getirebilirim. Çünkü şu an beni çeken Nikon Z50'nin üzerinde duruyor monitör. Lilliput monitör 7 inç boyutunda, daha ağır. Yine aynı şekilde Sony pillerle çalışıyor. Ama mesela bu kadar özellik yok. Örneğin LUT yükleyemiyorsunuz ve çektiğiniz görüntülerin son halini göremiyorsunuz. Bu focus peaking, yani o renkli manuel netlik yapabildiğiniz focus peaking çok düzgün çalışmıyor. Gerçekten nerenin net nerenin net olmadığını anlayamıyorsunuz. Burada ben bunu çok daha başarılı gördüm. Dolayısıyla sadece birazcık 5.5 inç gibi küçük bir ekrana sahip ama özellikleri çok çok güçlü. Evet, bakın şu şekilde kameranın üzerine takabilirsiniz. Bu şekilde istediğiniz açıdan görebilirsiniz. İşte kendi kendinizi çekmek istiyorsanız şu şekilde döndürüp kendi kendinizi çekebilirsiniz. Pek çok noktada gayet iyi. Hafif olduğu için de kullanımı açıkçası çok kolay. Pratik bir ürün. Evet, bu videoda sizlere Godox'un GM55 taşınabilir referans monitörünü anlatmaya çalıştım. Ben kendim merak ediyordum ve küçük boyutlarından dolayı da açıkçası ilgimi çekiyordu. Genel itibariyle zengin menüsü, özellikleri, monitör parlaklığı, performansı, işte hafif olması, renk doğruluğu, bu şekilde güzel bir güneşliğin olması ve bunun aynı zamanda ekranı koruyor olması artıları. İlerleyen zamanlarda belki 7 inç, belki daha büyük monitörlerinde görebiliriz. Anladığım kadarıyla Godox bu video prodüksiyon işlerinde de adından söz ettirmeyi düşünüyor. O yüzden mikrofonlar da çıkarttı ve yakasız mikrofonları da oldukça etkileyici görünüyor. Şimdilik bu kadar. Umarım faydalı olmuştur sizler için. Sonraki videolarda görüşünceye dek sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.